Ee, sevgili hocam, yüz gençleştirmede e, hangi yöntemleri uyguluyorsunuz?
Yüz gençleştirmede biraz önce söylediğimiz P R P uygulaması neştersiz uygulamalar içinde lazer uygulamalarıyla kombine edildiğinde yüzde seksen doksanlara varan çok güzel sonuçlar alıyoruz. Ancak burada bir istisna var, o da yüzde boyunda sarkmalar var ise sarkma olan bölgelerde bunlar ameliyat kadar sonuç vermez. Böyle bir durumda önce ameliyat yapıp daha sonra bunları uyguladığımızda kesinlikle, kesinlikle.
Tabii önemli bir cerrah olarak bunun tavsiyesinde bulunuyorsun sevgili hocam. Evet.
Çünkü e, direkt bunlar uygulandığında P R P lazer uygulaması beraber yapılıp ameliyat yapılmayan hastalarda bu bölgelerde istenilen sonuç alınamayınca hasta doğal olarak memnuniyetsizliğini dile getirebiliyor. Öncelikli olarak ameliyat öneriyoruz ve daha sonra cilt de toparlanıp bağ dokuları da toparlandığında yüzde çok ciddi sonuç alıyoruz.
Evet.
Beraberinde son zamanlarda e, gençlik iksiri dediğimiz bir uygulamamız var. Bunları da yine ekleyebiliyoruz. Bu ciltteki nem oranını arttıran hyaluronik asitin değişik konsantrasyonlarda yüze uygulanmasından oluşan bir tedavi yöntemi. Beraberinde değişik vitamin ve mineraller ekleyerek yine bunları destekliyoruz. Daha sonrasında ise e, yine ışın tedavisi dediğimiz yeni bir tedavimiz var. Bununla da bağ dokularını sürekli aynı e, konsantrasyonda ve aynı dirilikte tutacak şekilde bir ağrısız, sızısız, kansız bir uygulamayla hastanın te, e, bu elde ettiği genç görüntüsünü uzun süre korumasını sağlayabiliyoruz.